Tutturanlar Kulübü'ne özel şanslı kuponla %100 kayıp bonusu fırsatı Tuttur'da.
Yani her anlamda çok doğru ve güzel bir şey olur. Tebrik ediyoruz. Doğrusu olmuştur. İtalya ile ortaklıkta ayrıca çok güzel bir şey. Yani birçok anlamda çok güzel.
Nefis.
Benim de çok sevdiğim bir ülkedir. Mesela bu Volkan'la Buffon da çok iyi. Ama yani Fatih Terim'i de bunun şeyini kullanabilirsin.
Çok güzel.
Abi Fatih Terim'i kullanabilirsin. Eskilerden Şükrü Gülesin'i kullanırsın.
Tabii.
Can Bartu'yu kullanırsın. Metin Oktay'ı kullanırsın.
Aynen öyle. Yani bir kullanırsın.
Hakan Çalhanoğlu zaten hala orada.
Emre'si, Okan'ı.
Dolayısıyla bir sürü bir sürü bir sürü ortak figürümüz var. Yani hoca bildiğim kadarıyla işte onların hani var ya bu şövalye mövalye bilmem ne ödülleri, onlardan birini almış.
Aha.
İtalyan dostluk grubu. Yani bugün onun da olmasını orada isterdim mesela.
Evet.
Kompleks yapmamak lazım. Yani Volkan'la Buffon tamam.
Tabii canım. Müthiş.
O UEFA'nın şeyi.
Çok iyi kare.
O UEFA çok güzel. Ama hocayı da mesela götürselerdi iyi bir jest olurdu.
Abi adamı İtalya'da hala ve hala tapıyorlar adamı yani Fiorentina'da.
Tabii. O yüzden de hani bu tip kullanımlar olur. Bizim yakınlığımız sürer. Ne bileyim Pirlo, İtalyanların büyük kaptanı filan.
Pirlo. Tabii.
İşte bir adam bizde hocalık yaptı abi.
Montella burada.
Adam bizde hocalık yaptı yani.
Tabii canım.
Bir sürü ortak noktamız var. Çok sevindim ve pozitif yansımalarını da göreceğimizi düşünüyorum. Hayırlı uğurlu olsun. İtalyan statlarına da bak, müteahhitler nasıl çöküyor, bizimkiler bak gör işte. <laughs> Yani biz...
Evet, şimdi hakikaten o döneme, yani 2032'ye ya bir de güzel bir takım, güzel bir jenerasyon oyuncu grubu yakalayıp onu o döneme, o seneye hazırlarsak bence çok güzel bir resim ortaya çıkar gibi.
Tabii abi.
Sen ne diyorsun?
Abi.
Ya bir çeyrek final oynamamız lazım ya bir zahmet.
Etli ekmekli bir pizza mı?
Evet, tabii
<laughs>
Yani ev sahibi olarak bir zahmet bir çeyrek final oynayalım yani.
canım. Tabii canım.
En azından.
Yani abi makarna mı eriştemesinden tut.
Tabii tabii yani.
Espresso mu Türk kahvesine kadar yani o kadar güzel arada kaynatıp köpürtebileceğin şeyler var ki.
Tabii çok büyük geyik malzemesi var orada.
Yani büyük geyik malzemesi var. Bunu işin içine kanalize etmek, doğru kanalize etmek gerekiyor yani.
Evet, sadece geyik yapıp kapatmayalım
Ya
Ha tabii
bu seneyi
mesela
tabii.
yani.
tanıtım filmini Ferzan Özpetek'e çektir abi.
Onu ben bugün TV Spor'da söyledim biliyor musun abi?
Çok iyi.
Ciddi misin?
Çok güzel.
Evet abi.
Aklın yolu bir abi.
Dedim ki yani abi Ferzan Özpetek gibi bir değerin var senin, tamam mı? İtalyanlar zaten tapıyor. Hani burada hamamcılar haricinde herkes tapıyor. <laughs> Şeyde.
Evet.
<laughs> Türkiye'de. Ama yani adam <laughs> çektir abi filmi yani.
Abi mesela bizim Mehmet'i oynat. Bizim Mehmet dedi benim sınıf arkadaşım Mehmet Günsur da o yüzden bizim Mehmet diyorum.
Ha Mehmet Günsür abi.
Sevgili Mehmet'e de selam olsun.
Tabii canım.
Ya Mehmet Günsur da adam İtalya'da yaşıyor. Yani bir sürü böyle örnek ortak insanlarımız var.
Var tabii canım.
Var.
Harika bir şey olur yani.
Değil mi?
Ki biliyorsun abi Abidin Dino 1957'de yani 1956'da Dünya Kupası'nın şeyini çekmişti, filmini çekmişti. Gol yönetmeni Abidin Dino'ydu mesela.
Abidin Dino tabii.
Şimdi abi ver Ferzan Özpetek çeksin abi.
Tabii.
Tabii.
Mis gibi.
Filmin adı da belli. Serseri Mayınlar.
Serseri mayınlar ha falan yani.
Direkt film vardı yani.
Tabii, tabii.
Ne yapacağımız belli değil. Bence çok iyi oturuyor yani.
Yani Ferzan Bey'e çektirirsin.
Tanıtım filmini çeksin abi, mükemmel olur.
Mehmet Günsur başı oynar. Fatih Hoca'dan yararlan bir sürü şey yapılır.
Tabii. Evet.
Bu konuya da şimdiden, gerçi onu bize bırakmaz İtalyanlar zaten İtalyanlar yapsın abi. Aman.
Yani PR miyer tanıtım işini onlara bırakalım. Biz inşaata devam. <laughs> İnşaata devam abi.
<laughs> Metro isimleri falan böyle şeyler.
Sen biraz daha açıyordun.
<laughs> Abi o şey işte ben hep o makarna işte espresso onun üstünden gitmek lazım abi.
Tabii tabii çok doğru.
İşin keyfini çıkartabilecek o kadar şeyimiz var ki tembelliğimize kadar yani. Tamam mı?
Tabii canım.
Atıyorum İtalya'daki Slow City al, Türkiye'deki Slow City ile bir şey yap. Kültür değiş tokuşu yap falan böyle. Seferihisar'dı galiba bizim Slow City'lerden bir tanesi.
Bizde evet öyle. Doğru.
Seferihisar.
Doğru.
İşte oradaki balıkçıların bilmem nesi falan yani.
Akyaka'da var.
Zeytinyağından tut abi limona kadar yani o kadar çok şey var ki arada köpürtebileceğim ve işin içine doğru şekilde katabileceğim.
Şirince mirince. Mesela zeytin olabilir şey.
Zeytin abi, zeytin tabii canım.
Maskotun şeyi zeytin olabilir yani.
Evet. Zeytin yapacaksın abi.
Barış'ın simgesi.
Zeytin dalı. Evet. Zeytin dalı koyacaksın, bu kadar basit yani. Logosunu koydun abi bile yani. Zeytin dalı koyacaksın yani.
Çok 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 doğru bir hareket olur. Güzel oldu. Çok mutluyuz.
Nefis oldu abi, nefis oldu.
Çok mutluyuz.
Mükemmel oldu canım. Ha bir de stres yaşamayacağız ulan katılacak mıyız, <laughs> katılmayacak mıyız?
Daha tabii o işte bir rahat ettik evet.
Abi tabii.
Ha, bizim patronlar önceden bütün <laughs> sponsorlukları bağlayacak. Nasıl da gidiyoruz diye, tamam mı?
Evet evet. Tabii tabii tabii. <laughs>
<laughs> O işin o kısmı da var.
Evet.
Biz de böyle ulan ne olacak acaba falan demeyeceğiz.
İlk defa.
Ermenistan'a takılır mıyız, takılmaz mıyız falan gibi.
İlk defa bir yerde iteleneceğiz.
Ha tabii tabii.
Ev sahibiz falan diye baba.
Tabii.
<laughs>
Özlemişiz ya o hissiyatı valla.
Tabii tabii güzel olur. Çok başarılı bir hareket. Tebrik ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
O tanıtım filmi de güzelmiş yani. Ben izledim bugün böyle şey. Keyifli bir tanıtım yapmışlar yani böyle.
Hmm.
Maraş dondurmasından tut şeyine kadar sokaklarda böyle güzelmiş yani tanıtım filmi de. Volkan Demirel'le Buffon mükemmel iki karakter.
Çok iyi seçilmiş, çok
Bence çok güzel.
Orada çok iyi seçilmiş
iyi.
Çok iyi, çok iyi
hakikaten.
UEFA, bak UEFA biliyor abi bu işi.
ikili bulmuş.
Tabii canım yani orada.
O yüzden onlar yapsın diyorum. <laughs> Yani tanıtım kısmını onlara bırakın abi.
<laughs> Gerisi bizde.
Evet.
Gerisi bizde.
<laughs>
Ama son ana kadar da belli değil tabii.
Tabii tabii.
Abi inşaat merdivenleri vallahi hallolur abi.
Bakacağız ya, bakacağız. Bakacağız.
<laughs>
<laughs> Bakarız ya. Tamam, rahat ya.
Planları yaptık bekliyoruz abi, onayı bekliyoruz falan diye böyle.
Tabii.
Torino Belediyesi'nden.
İlk Şampiyonlar Ligi finaline 2005'te bizim olimpiyatta işte Liverpool Milan maçı olurken ben Fotomaç'ta yayın müdürüyüm.
Ne zaman şey Atatürk, Liverpool, Milan.
İtalyan televizyoncuları geldi. Dediler ki biz dün gittik yani. Şey günü, 2 gün sonra final var. Tamam mı? Cumartesi final var. Perşembe bize geldiler. Dediler ki biz dün gittik yani. Çarşamba gittik biz hiçbir şey hazır değil. Dedim, olur.
<laughs>
<laughs> Olur sen dedim rahat ol dedim ya. Nasıl olur dedi. Olur dedim görürsün. <laughs> Olur dedim.
Hallederiz Kadir'i de <laughs> bizim maskot yaparız.
Dedi ki ya biz işte otopark bulamadık.
Hallederiz Kadir'i var.
Trafik olacak bilmem ne. Size dedim olmaz. Bak size olmaz. Bize olur. Size olmaz. Size dedim rahat olun. <laughs> Siz dedim rahat olun. Size dedim olmaz. <laughs> Allah Allah dedik şey, kadıncağız. Dedim görürsün ya. Ondan sonra ya hiçbir şey olmadı tabii. Gayet güzel oldu. Soruldu ya.
Evet.
Dolayısıyla böyle şeyler yaşayacağız, evet.
Ama güzel bir haber hakikaten, bir kez daha tebrik edelim. Umuyoruz. Az önce de söylediğimiz gibi güzel de bir takım grubu, oyuncu grubu da buluşturup, oluşturup o zamana bu iki olguyu birleştirirsek orada güzel bir
Ha tabii.
İnşallah.
hikaye yaratabiliriz yani.
İnşallah abi.
Hani
Yani Osman Aşkın bak işte bir röportaj verdi o şeyden sonra, bu garantilendikten sonra canlı yayında.
Hı hı.
İşte diyor ki işte mükemmel tesislere sahibiz, tesislere sahibiz.
Doğru.
Tamam abi tesislere sahibiz de içinde insan <laughs> olmadığı müddetçe o tesis bir işe yaramıyor. Yani artık insanın da oradan bir çıkartmak gerekiyor yani.
zeminin de iyi olması lazım bu arada, sadece tesis derken
Zemin tabii
Kesin, kesin.
yani.
yani tabii canım yani göstermelik olmaması lazım.
Yani bugünden daha çok var değil. Bugünden bu çim işinden lütfen, lütfen, lütfen.
Kimle
Lütfen.
Evet abi.
anlaşacaksın abi? Atıyorum Hollandalı bir ekiple mi anlaşıyorsun?
Tabii. Tabii.
Hollandalı ekibe biz bu şehirleri seçtik çoktan deyip oranın iklimine göre hazırlaman lazım yani.
Bizim Önder Hoca diyor ki bize en uygun iklim İspanya. İspanya'dan seçmek lazım. Doğru. Yani gidip seçin abi.
Evet. Evet. Seç abi, oranın çimcisini getir, bir şey getir.
Tabii.
Yani bir şeyin firmasını getir.
Tabii canım, zaten
Ankara'da iki kız kardeş vardı bu işi yapan. Onlardan destek al. Çok iyi yapıyorlardı o işi.
şampiyonadan ziyade zaten bizim biraz hani yeşillikle yaşama ve yeşile yaşatma kültürünü bence
Abi iş yok ki öyle bir şey.
Öyle bir kültür yok ki abi.
öğrenmemiz lazım. Yani hani yoksa turnuvaya gene hazırlanırsın.
O yüzden inşaattan devam diyor ya baba.
2031'de çağırırsın birisini, bir sene hazırlar.
Ya bizim inşaatlarımız mükemmel, yeşil alanlarımız yok. Yani zaten problem o yani.
Evet.
Aynen. Yani bu süre zarfında da bizim ligimizin marka değerini de yukarıya çekmek istiyorsak zaten buna acil ihtiyacımız olan bir şey bu.
Bak göreceksin çok İtalyan oyuncu gelecek ve İtalyan hoca gelecek. Yani bu işbirliğinin devam edeceğini düşünüyorum ben.
Ve zaten işte aynen.
Etsin zaten abi.
Tabii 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 tabii.
Bak etmeli bu arada yani.
Bize de çünkü adam gelen adam da böyle kaçmıyor buradan. Ya burası nasıl yer falan demiyor adam yani.
Yok adam
Dikkat et yani. Bir Kuzeyliler kadar şok olmuyor adam burada.
ve şey performans da veriyorlar bu arada bak hani şöyle kötü
Tabii tabii.
Gelen vites yükseltiyor.
gelen vites yükseltiyor abi.
Hayır bir de gelen adam şok olmuyor ya.
Tabii tabii.
Ya bir de burada özel İtalyan koleji var. İki tane İtalyan lisesi var. Çok geçmiş köklü.
Evet.
Yani adam o çocuğun eğitimine devam ettirebilecek şeyler var yani.
Tom Tom Sokak. Vay be.
Falan filan. Güzel. Hayırlısı olsun.
Tuttur'un sunduğu Tutturanlar Kulübü devam edecek.